Dostlar, bugünkü konumuz çok önemli esasında. Neden çok önemli biliyor musunuz? Çünkü belki haftada 5 gününüzü, 6 gününüzü, günde 8 saat, 10 saat, belki 12 saatinizi verdiğiniz yerle ilgili, işlerinizle ilgili. Hayatınız esasında daha çok iş yerinde geçiyor. İster patron olun, ister çalışan olun. Yani bir şekilde hepimiz esasında her gün kalkıyoruz, düşlerimize ulaşmak için işlerine gidiyoruz. Ya kendi işimize ya da bir şekilde iş yerlerinde daha verimli, daha başarılı olmak için. Çok enteresan bir şey var. Aynı zamanda parası olan, hiçbir şekilde paraya ihtiyacı olmayan, hayat boyu, ömür boyu hiçbir şekilde çalışmasa parası olan kardeşlerim de her sabah erkenden kalkıp gidiyorlar. Demek ki olay sadece para kazanmak değil. İş aynı zamanda bizim kendimizi var ettiğimiz, kendimizi gösterdiğimiz, kendimizi geliştirdiğimiz çok önemli bir yer. Gerçek eğitim yeri belki de. Bugün başlarken konuya dedik ki acaba işin ve sen nasıl canlanırsın? İş yeri dediğimiz zaman acaba ne var orada? 4 tane duvar. Bir kapıda 4 tane logo, kart vizitler, bir şey yok esasında. İş yeri canlanmaya devam eder. Ben iş yerlerini ve firmaları aynen bir insan bedeni gibi görüyorum. İnsanın organları, hücreleri, beyni, kalbi, her türlü şeyi esasında aynı bir şirket gibi düşünebilirsiniz. Yani şirketinizin esasında beynini belki de üst yönetim görebilirsiniz. Ayaklarınızı belki satış ekibi, belki kollarınız lojistik belki de. Sinir sisteminiz, IT departmanınız, information departmanınız aynı zamanda. Bakarsanız insan bedeniyle şirket birbiriyle son derece önemli bir şekilde örtüşüyorlar. Peki burayı kim canlandırabilir? Üzülüyorum, bazen gençler diyorlar ki ya bu iş yeri beni canlandırsın, benim hayatımı değiştirsin, güzel olsun, orada mutlu olayım, huzurlu olayım. Hayır kardeşim, eğer sen mutlu ve huzurluysan, eğer sen gerçekten başarılıysan oraya bunu katabilirsin. Yoksa dört duvar sana hiçbir şey katmaz. Bugünkü konuşmamız hem patronlara ama aynı zamanda bütün çalışma kardeşlerime de hitap eden bir konuşma olacak. İster patron olun, ister çalışan olun. İsterseniz yeni bir işe gireceksiniz, yine aynı şekilde geçerli. Çok önemli bir konuya bahsedeceğim çünkü. İnanılmaz derecede önemli. Şimdi yavaş yavaş geliyorum. Hem patron için hem çalışan için. Bakın, aynı insan gibi düşünebilirsiniz. Neden acaba insanlar yavaş yavaş büyürler, yaşlanırlar ve ölürler? Aynı şekilde bakarsanız şirketlerin de öyle gittiğini görüyorsunuz. Özellikle bir şey daha belirteyim. Ülkemizdeki şirketlerin ömrü arkadaşlar 14 yıl. Daha da faciasını söyleyeyim. İlk 3 yıl içerisinde kurulan şirketlerin %78'i 80'i ne yazık ki 3. yılı da göremiyorlar. Daha enteresan bir şey söyleyeyim. 69 doğumluyum ben. 69 yılındayken yani 1969'da top 100 olan şirketlerden bugün sadece 14 tanesi ayakta kalmış vaziyette. Peki bu dünyada farklı mı? Dünyada da öyle. O zaman bir şey fark etmemiz gerekir ki şirketlerin yok olması esasında insanların canlılıklarını, değerlerini, katma değerlerini oraya vaat edememesine kaynaklanıyor. Bakın aynı biçimde insanlar acaba neden hastalanır ve yok olurlar?
Günümüzün en tehlikeli hastalığı nedir arkadaşlar? Kanser. Peki kanser nedir esasında? Vücudunuzda bulunan hücrelerin artık beyinden gelen emirleri dinlememesi demek. Aykırı olması demek. Karşı çıkması demek. Peki böyle bir durumda ne oluyor acaba? Kanser yavaş yavaş ne yapıyor? Yandaki hücrelere gidiyor. Gel diyor, sen de bana katıl diyor. Bir bakıyorsunuz ki öyle tümör yapmışlar. Sonra ne yapmaya çalışıyorlar? Bütün vücudu kanser yapmaya çalışıyorlar. Peki sonra ne oluyor? Kanser olduktan sonra ne yazık ki artık hayatta olmuyorsunuz. Ha, demek ki bir şey fark etmemiz lazım. Aynı şey acaba şirketlerde de oluyor mu? Ne yapıyorsunuz esasında bütün gün? Şirkette çalışırken orayı eleştiriyorsunuz, bunu eleştiriyorsunuz, onun hakkında konuşuyorsunuz, bunu şey yapıyorsunuz. Esasında farkında değiliz ama yaptığımız şey kendimizi eleştirmekten farklı bir şey değil dostlarım. Yani yavaş yavaş orada bir kanserli hücre oluşturuyoruz. Sonra bir yerde kahve içerken, yemek yerken bunu devam ettiriyoruz ve etrafımızdaki o hücrelerimizi arttırmaya başlıyoruz. Aynı kanserde olduğu gibi tümör oluşturuyoruz. Yani bir grup oluşturuyoruz. Ama akıllı bir hücre olmamıza rağmen zeki bir varlık mıyız onu bilmiyorum. Çünkü bütün şirketi bu halde başarısız hale getirdiğimizde yarın biz de başarısız olacağımızın farkına varmamız lazım. Şirket dediğiniz sizlersiniz kardeşim. O yüzden son derece etkili ve önemli. Eğer kendinizi şirketinizden ayırırsanız işte facia orada başlıyor. Ben ve şirket diyemezsiniz. İster çalışan olun, ister patron olun. Orası sizin günde 8 saatinizi, 10 saatinizi harcadığınız yer. Çocuğunuzdan, özel hayatınızdan, yaşamınızdan ayırdığınız bir yer. O yüzden orası çok önemli bir yer. Resmen bir mabet gibi olması gereken bir yer. İşleri sadece bir para kazanılan, gidilen bir yer değil kardeşlerim. Oraya müthiş bir saygı ve şükür duygusu olması gerekir. İnsanın saygı ve şükür duygusu kendisiyle başlar. Eğer kendinizi seviyorsanız yaptığınız eylemleri sevmeye başlarsınız. Ama kendinizi sevmiyorsanız, kendinize şükretmiyorsanız o zaman ne yazık ki hiçbir şey değişmesi mümkün değil. O yüzden bir şey fark etmeniz gerekir. Konuşmak istediğim konu o yüzden çok önemli arkadaşlar. İş yeri yani demek ki senden farklı bir yer değil. O iş yerinin başarısı ve canlılığı her bir hücrenin, her bir kardeşimin başarısıyla ilgili bir şey. Çok önemli bir şey fark etmeniz gerekir. İnsan kendi felsefesiyle, kendi iş yapış şekliyle şirketinin felsefesini ve prensiplerini önce işe girerken birleştirmesi gerekir. Yani ne iş olsa yaparım, o olmaz ve doğru bir şey değil. Aynı biçimde patronların da bir iş yeri kurarken kendisinin değerleriyle yaptığı işi birleştiriyor olması gerekir. Eğer burada birlik ve bütünlüğü sağlayamazsanız sıkıntı olur. Yine aynı biçimde kardeşlerim. Bakın ikinci noktayı söyleyeceğim. Çok önemli. Düşlerinizle, hayallerinizle, yapmak istediklerinizle şirketinizin felsefesini birleştirmezseniz burada bir ayrım ve ikilik olur. Ve o zaman mutsuz olursunuz. Bir yerde düşleriniz, yapmak istedikleriniz, bir yerde zorunlu olaraktan yapmaya çalıştığınız, bedenen orada bulunduğunuz, sanki kızmayın ama bir modern köle gibi 3 kuruş para için bulunduğunuz yer haline gelir. O yüzden akıllı ve zeki bir kardeşim olaraktan söylüyorum ki düşlerinizle şirketinizin hayallerini, amacını, misyonunu birleştirebilirseniz işte başarı buradan doğmaya başlar. Şirketler ara sıra para kaybederler.
Ara sıra para kazanırlar. Çok da önemli bir şey değil. Ama şirketler değerlerini kaybettiklerinde, vizyonlarını kaybettiklerinde, hayallerini kaybettiklerinde yok olmaya başlarlar. Aynı şey ülkeler için de geçerlidir. Aynı şey insan için de geçerlidir. Eğer düşlerinizi kaybederseniz yavaş yavaş yaşlanmaya ve yok olmaya başlarsınız. Eğer şirket herhangi bir krize girdiğinde ilk yapması gereken şey nedir biliyor musunuz? Krizden nasıl çıkarız uğraşmak değil esasında. Çok acilen vizyonuza yeniden bakmanız gerekir. Çok büyük bir ihtimalle hayallerinizden, düşlerinizden, vizyonunuzdan uzaklaştığınız için sıkıntı yaşarsınız. Ekonomik sıkıntılar sonuç değildir, sinyaldir. Nereden uzaklaştığınızla ilgili. Ve ekonomik sıkıntıları ekonomiyle çözemezsiniz. Etik değerlerinizle, vizyonunuzla, yaklaşmanızla, çalışmanızla, koşturmanızla çözebilirsiniz. Buradan bir şey anlamamız gerekir ki, demek ki esasında şirketler sadece ve sadece para için, kar için olan yerler değildir. Sizlerin hayallerini ve düşlerini ortaya koyabildiğiniz önemli yerlerdir. O düşün içerisinde müthiş bir canlılık vardır çünkü. Müthiş bir tutku vardır. Eğer bunları kaybederseniz sadece şirketi değil, kendinizi de kaybedersiniz. O yüzden şirket ve siz bir ve bütünsünüz. İster çalışan olun, isterseniz patron olun. Burası son derece önemli. Bakın bir yanımı anlatayım arkadaşlar. 2008 yılıydı. Daha şirketimi yeni kurmuştum. Böyle 1,5 yıl falan olmuştu. Hatırlarsınız belki 2008 yılında da bir mortgage krizi oldu Amerika'da. Tabii Türkiye etkisi çok ciddi boyutta olmaya başladı. Ve herkes konuşuyor. Ciddi derecede kriz var. Aman abicim işi kapat, gücü kapat, bilmem ne yap. Hiçbir şey yapma artık. Oo, herhalde 3 yıl, 4 yıl hayat çok kötü olacak. O sırada televizyonda bir ekonomi programı vardı. Ben de yavaş yavaş dalmaya başladım böyle. Dinliyorum böyle. Yavaş yavaş kendimi kaybettim. Dedim ki Sinan sen ne yapıyorsun? Bu zamanda kim eğitim alır? Kim organizasyon yapar? Her şeyi kapat dedim. Aman bırak. O sırada aklıma aldığımız krediler geldi, borçlar geliyor, hayat nasıl devam edecek, ne olacak? Yok dedim ama baksana büyük ekonomistler ne diyor? 3 yıl boyunca işler kötü gidecek. O olayla hemen şirketi aradım. Dedim ki arkadaşlar toplanın, konuşmam lazım. Ne konuşacağım biliyor musunuz? Hepinize teşekkür ederim. Şirketi kapatıyoruz. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'tan İstanbul'da trafik var. 45-50 dakika sürüyor gitmem neredeyse iş yerine. Çıktım yoldan gitmeye başladım böyle. Yolda giderken hayatımda enteresan bir şey oldu. Şeytan derler ya böyle. Durdum şöyle keçiye çektim. İndirdim böyle aynen kendime bakıyorum. Hafif gözlerim dolmuş böyle. Enteresan bir olay arkadaşlar. Baktım şöyle. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? İtiraf ediyorum arkadaşlar. İlk defa burada itiraf ediyorum. Kendime tükürdüm ya. Tüh lan Sinan sana dedim. O kadar konuşuyorsun, olaya bak şimdi. Yani iki tane ekonomisti dinledin, korkuya kapıldın, şimdi şirketi kapatıyorsun. Bütün hayallerine son veriyorsun. O anda tabloyu değiştirdim. Hiç kimse benim düşlerimi ve hayallerimi alamaz kardeşim. Ben vermedim sürece. Ve yeniden gittik, yeniden toparlandık ve yeniden devam ettik. Bir şey fark etmemiz gerekir ki hayatınızın içerisindeki en önemli konu ne kadar ciro yaptınız, ne kadar para kazandınız değil.
Düşlerinizi ne kadar hayata geçirebildiğiniz çok önemli. İster çalışan olun, ister patron olun. Son bir örnek daha vereyim mesela. Hayatımı değiştiren çok enteresan bir şeydir. Çok eski, saçım beyaz olduğu için. Yıl 1990-91. Satış elemanıyım. Elimde çanta böyle fotokopi makinesi satmaya çalışıyorum. Kapı kapı geziyorum böyle. Çok büyük bir tane müşteri var. 6-7 adam yere gidiyorum. Kesin siparişi bana verecekler. Bir gün akşamüstü böyle 4-5 gibiydi. Gireyim bakayım acaba ne yaptılar dedim. Satama müdürüne gittim. Adamcağızın yüzü bir acayip. Dedim ki ne oldu Nurettin abi? Ya Sinancığım sorma dedi. Patron dedi başka firmaya karar vermiş. Galiba arkadaşı var. Yani dedim senden alamayacağız şimdi dedi. Yaş daha benim 21. Gözlerim doldu, canım sıkıldı, şey oldum. Adamcağız bana su getirdi, bilmem ne yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. Yok. En sonunda dedi ki üzülme kardeşim, beni kapıya kadar güzelce uğurladı. Orada bir şey çarptı beni. Hayatımı değiştiren bir olay biliyor musunuz arkadaşlar? Bir anda böyle durdum. Geri döndüm. Asansöre bindim. Patronu hiç tanımıyorum. Ama patronun ismini biliyorum. En üst kata bastım. Herhalde oradadırlar çünkü. Patronlar nerede oturur? En üst katta otururlar. Bindim asansöre. En üst kata çıktım. Çok güzel bir sekreter. Başladık konuşmaya. Dedim ki bir dakika benim randevum var patronla. Bakınıyor listeye falan bir şey göremedim. Allah yardım et derler ya. Kapı açıldı. Patron karşımda. Dedim ki bir dakika. İsmini vereyim. Hayrettin Bey'di. Hayrettin Bey dedim bir dakika konuşmamız lazım. Sen kimsin? Ne oldu? Anlattım olayları. Ya üzülme dur bakalım dedi. Bir dahakine senden alırız. Bir dahaki yok dedim. Ben bu akşam uyuyamam. Oturduk orada bana çay ısmarladı 2 saat boyunca. Sonra ne oldu? Daha fazla sipariş alıp oradan çıktım. O gün bir şeyi fark ettim. Eğer gerçekten istiyorsanız, vazgeçmezseniz kazanırsınız. İşte şirketler ancak böyle kazanırlar. Vazgeçmeyen, kendinden emin, bütünlüğü olan, korkusuz liderler varsa o şirkette o zaman kazanırlar. Lider sadece CEO demek değil arkadaşlar. Lider sadece patron demek değil. En küçük satıcı kardeşim, lojistikte çalışan kardeşim, muhasebede çalışan kardeşim, hepiniz birer lider gibi çalışmanız lazım. Lider ne demek? Vizyoner insan demek, sahiplenen insan demek, sorumluluk sahibi insan demek. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Benim konuşmamın arkasından lütfen düşünün. Birçok kelimeyi konuşmaya çalıştık. Fakat insanı bir kelime, bir cümle birçok şeyini değiştirebilir. Lütfen sizden dikkatinizi vermenizi istiyorum. Ama en önemlisi neydi biliyor musunuz? Bir, düşünüzü şirketinizin vizyonuyla, misyonuyla birleştirin. Kendinizi şirketten ayırmayın. Bir vücuttaki en önemli parça sensin kardeşim. Çünkü her parça vücutta çok önemlidir. Kendini değersiz görme. Ne iş yapıyorsan yaptığın zaman vazgeçme. Vazgeçme kardeşim. Müdüründen memnun değil misin? Müdürünün sandalyesine oturmak için yol bul. Artık o sandalye senin olsun. Çok önemli. Şirketinin daha iyi yöneteceğini düşünüyorsun. Vazgeçme. Şirketin en üst düzeyine kadar çıkmaya çalış. Bunu sakın unutma. Ama vazgeçersen kendini değil, şirketi değil ama bütün hayatını belki de her şeyini kaybetmiş olacaksın. Sakın unutma. Günde 8 saat, 10 saat, 12 saat çalışıyorsun. Haftada 6 gün. Bunun bir amacı sadece maaş, sadece gelir olmamalı.